Görüyor musun? Allah Bünyamin'e nasıl bir yücelik bahşetti.
Ayağının tozuyla Mısır Aziz'inin sofrasına oturdu.
Kardeşim Yusuf'un elinde de sizinkine benzer bir ben vardı. O zamanlar çocuktum ama bunu çok iyi hatırlıyorum.
Peki ya yüzü? Yüzünü de hatırlıyor musun?
Evet, çok iyi hatırlıyorum hem de. Onunla her zaman beraber oynardık.
Onu görürsen tanır mısın?
Bilmiyorum. Belki. Yani hala hayatta olabilir mi?
Nerede olduğunu biliyorum desem bana inanır mısın?
Neden inanmayayım ki? Mısır Azizi'nden daha güvenilir başka kim var?
Yusuf'u görürsen şimdilik bir şey söylemeyeceğine ve onu kardeşlerine göstermeyeceğine dair söz verir misin?
Evet, söz veriyorum. Yemin ederim onu gördükten sonra kimseye söylemeyecek ve göstermeyeceğim. Yusuf nerede? İnandığınız Allah'ın adına yemin ederim ki hiç kimseye söylemeyeceğim. Onu bana gösterin. Yusuf nerede?
Sakin ol. Böyle yaparsan sana Yusuf'u gösteremem. Kontrolü kaybedip herkesi haberdar edeceksin. Şimdi gülümse de kardeşlerin bir şeyden şüphelenmesin.
Görüyorsunuz ki kendime hakimim. Şimdi Yusuf'un nerede olduğunu söyleyin. Lütfen onun nerede olduğunu söyleyin bana.
Burada, odada bulunanlardan biri Yusuf.
Yusuf?
Efendim sakin olun. Yoksa anlayacaklar.
Sakin ol Bünyamin, sakin ol. Kardeşler fark etti.
Ne oldu? Delirdin mi? Mısır Aziz'inin karşısında gülüp ağlamanın anlamı ne?
Mısır Azizi bana babamı sordu. Ben de onu hatırlayınca kendimi tutamadım işte.
Peki niye gülüyordun?
Mısır Azizi benim babasından ayrı düşmeye dayanamayan küçük bir çocuk olduğumu söyledi ve benim de gülmem tuttu tabii.
Mısır Azizi ile ne çabuk samimi oldunuz. Bu tuhaf değil mi?
Babam Bünyamin'i yanına istiyor.
Yüzarsif Hazretleri oğlu Efraim'i sizin için göndermiş.
Nereye? Onun seninle ne işi var?
Nereden bileyim? Öğrenmem için gitmem gerekiyor. Gidebilir miyim?
Kuşku yok ki mahiyetini bilmediğimiz bir takım olaylar gerçekleşmek üzere.
Sen pek kötümser değildin.
Babamın sözlerini hatırlamıyor musunuz? Mısır Aziz'inin bizi ağırlaması, paraları buğday çuvalına koyması ve Bünyamin'i istemesi bir komplo olabilir demişti. Ve ben bugünkü olanları o komplonun devamı olarak görüyorum. Umarım yanılıyorumdur kardeşlerim.
Kardeşim,
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'a şükrediyorum. otuz altı uzun yıl. Gerçekten dile kolay, öyle değil mi? Bize haber yollayarak bu endişeli bekleyişten bizi kurtaramaz mıydın Yusuf?
ben istiyordum. Ancak ilahi buyruk buna engel oluyordu. Birçok kez Allah'ın habercisi nazil oldu ve babamı haberdar etmeme izin vermedi. Bunun hikmetini Allah bilir.
Peki görüşmek ne zaman nasip olacak? Bu hicran belimizi büktü, babam gözlerini kaybetti. Senin için her gün ağladı.
Ben peygamberim. Mısır'daki görevim daha bitmedi. Daha yeni Mısır halkı putperestlikten kurtulup tek Allah'a iman etmeye başladı. Mısır'ın sorunları daha yeni yeni çözülmeye başladı. Hayır, hala yaptığım rüya yorumunun gerekleri oluşmuş değil.
Ama bütün bunlar babamın ve bizlerin haberdar edilmesine bir mani teşkil etmiyor. Babam otuz altı yıldır senden uzak düştüğü için gece gündüz ağladı.
Ben de niçin bu hicranın son bulmadığını bilmiyorum.
Ben yokken babam çok ağlıyordu dedin.
Evet öyle.
Benden sonra sevgisini sana verdi.
Bir gün bile uzak kalmaya tahammül edemiyor. Kokunu bende arıyor Yusuf. Yüzünü bende görüyor. Beni her kokladığında aslında seni kokluyor.
Sanırım bu ayrılık ve hicranın nedenini anlamaya başladım Bünyamin.
Peki neymiş bu neden, söylesene.
Atamız İbrahim ve amcamız İsmail'in hikayesini duydun mu?
Evet, defalarca. İsmail'in kurban edilmesini mi kastediyorsun?
Babamızın yaşadıkları onlara çok benziyor. Ben seni Mısır'da tutmak istiyorum. Ne diyorsun?
Eğer gerekliyse kalırım, tamam. Ben buyruğunuza itaat edeceğim. Hem Allah'ın peygamberi olarak hem de Mısır Azizi olarak.
İki nedenden ötürü Mısır'da kalmalısın. Birincisi bu hicranın son bulması için önce babamızın İsmail'lerini kurban etmesi gerekiyor. İkimizi kaybetmeden bu mümkün değil. İkincisi kardeşlerimiz tövbe etmeli. Seni getirip geri götüremedikleri için tövbe etmeliler. Emanete hıyanet tövbesi. Seni gerektiği gibi koruyamadıkları için tövbe etmeliler.
Ama babam beni de kaybederse buna çok üzülür, kesinlikle dayanamaz.
Hayat ve ölüm Allah'ın elindedir. Babamız kesinlikle Mısır'a gelecektir. Kardeşlerim olan on bir yıldız Mısır'a geldi. Ancak henüz ay ve güneş gelmedi. Endişelenme. Seni burada tutmak için bir çare bulacağım. Yanımda kalmak istiyor musun?
Siz emrediyorsanız evet.
Kardeşlerimizin yanına dön. Şüphelenmemeliler. Sorarlarsa Mısır Azizi, yükleriniz hazır, sabaha gidebilirsiniz dedi dersin.
Pekala. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.